Irak ile olan tarihi ilişkilerimizi daha da kurumsallaştırmak için stratejik seviyede alınan kararları hayata geçirmeye devam ediyoruz. PKK konusunda Irak'taki farkındalığın arttığını memnuniyetle görmekteyiz. Irak'ın PKK'yı önce ortak tehdit, bilahare yasaklı örgüt ilan etmesi bu bağlamda çok kıymetlidir. Irak tarafının yasaklı örgüt kararı uyarınca PKK iltisaklı 3 siyasi parti hakkında kapatma kararı almasından duyduğumuz memnuniyeti dile getirdik. Bir süredir müzakeresini yaptığımız askeri, güvenlik, işbirliği ve terörle mücadele dair mutabakat zaptı taslağı üzerinde görüşmelerimizi yoğunlaştırdık. Sayın Cumhurbaşkanımızın Bağdat'ı ziyareti sırasında mutabık kalınan 15 yaş altı ve 50 yaş üstü Iraklı kardeşlerimiz için vize serbestisi uygulamasını da 1 Eylül itibariyle başlatma konusunda bugün karar aldık. Bu da ayrıca ikinci hayırlı haberimiz.
Irak topraklarından kaynaklı komşu ülkelerine yönelik herhangi bir tehdit bizim anayasamıza aykırıdır ve ilkelerine aykırıdır. Dolayısıyla bizim anayasamız kapsamında biz bu şekilde hareket etmekteyiz. Bu yönde hareket etmemiz, yani bu da Irak'ın egemenliğini de korumak anlamına geliyor tabii ki. Irak'taki iç durumu da kontrol etmek ve korumaktır. Zira tehdit etmek sadece karşı tarafı değil, aynı zamanda Irak tarafını da tehdit etmektedir. PKK unsurlarının gerek Kandil'de, gerek Mahmur'da, gerek Sincar'daki mevcudiyetiyle alakalıydı. Ulusal Meclis, Ulusal Güvenlik Konseyi, Bakanlık Konseyi toplantısında PKK'yı yasaklı partiler listesine derc etmeyi kararlaştırdı. Şu anda PKK siyasi ve güvenlik yönünden, hukuki yönünden artık yasaklı bir partidir. Irak sahasında faaliyet göstermesi ve Irak topraklarında faaliyet göstermesinin kabul edilir olmadığını sadece Irak toplumu ve değil de aynı zamanda partiler açısından ve bütün toplum açısından da kabul edilir olmadığını gösteriyor.